Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Birinci dönem ikinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Birinci dönem ikinci yazılı soruları genellikle test şeklinde olduğu için bu yazılımızı sizler için test şeklinde hazırladık arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız abone olursanız çok sevineceğim. Değerli öğrencilerim, yazılı sorularımıza geçmeden önce bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Yazılı sorularımızla ilgili videolarımıza kanalımızın oynatma listelerinden veya açıklamalar bölümündeki linklerden tıklayarak ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızdaki videolar bölümünden de ulaşabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, videomuzdaki soruları görüyorsunuz. Önünüzden geçiyor. Öncelikle siz bu soruları kendiniz cevaplayın. Videomuzu durdurarak cevaplayın. Birazdan cevaplara geçtiğimiz zaman cevaplarımızla beraber bunları ne yapın? Karşılaştırın ve sonucunu görün arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu videolarımızdaki sorular illa çıkacak diye bir garanti yok. Bunu belirteyim. Bazen arkadaşlar herhalde sadece bu sorulara hazırlanarak derse giriyorlar, yazılıya giriyorlar ve bazı sorular çıkmayınca, bazı farklı sorular çıkınca hayal kırıklığına uğrayabiliyorlar. Arkadaşlar bu sorularla beraber öğretmeninizin üstünde durduğu konulara, kitabınızdaki ölçme değerlendirme sorularına da çalışıyorsunuz. Yani bu sorulara çalışıyorsunuz. Öğretmeninizin dikkat ettiği şeylere çalışıyorsunuz. Dikkat çektiği şeylere çalışıyorsunuz ve kitabımızdaki ölçme değerlendirme sorularına çalışıyorsunuz. Ve bu üçünü bir araya getirerek yazılıya giriyorsunuz ve inşallah yüksek notlar alıyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar size ayrı bir tavsiyede sunmak istiyorum. Günü gününe ders çalışın. Yani yazılıya yakın bir süreçte evet bu videoları izleyerek belki başarı sağlayabilirsiniz ama uzun süreçte bunları ne yapacaksınız? Unutacaksınız. Başarılarınızın devamını diliyorum sevgili arkadaşlar. Gözlerinizden öpüyorum.
Evet, cevaplara geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, biraz önce soruları sizler de çözdünüz. Şimdi cevaplarınızla bizim cevaplarımızı karşılaştırıyorsunuz. Evet, birinci soruda arkadaşlar bir öncül verilmiş, bir filozof tanıtılmış ve bu verilen öncülde filozof tanıtıldıktan sonra soru şöyle geliyor. Buna göre metinde tanıtılan filozof aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar metinde erdemli hayatın ahlaki açıdan ideal olan devletten gerçekleşeceğini ileri süren, insanların kendi aralarında düzen kurmak için devleti oluşturduğunu, dolayısıyla ihtiyaçlarını da bu düzenin içinde giderdiğini belirten felsefecimiz ve El Medinetül Fazıla adlı eseriyle tanınan felsefecimiz Ceyhan seçeneğindeki Farabi'dir. Dolayısıyla Ceyhan seçeneği doğru cevaptır. Cevabımız Farabi arkadaşlar.
Soru 2'ye geliyoruz sevgili arkadaşlar. Soru 2'de de gene bir İslam filozofu ne yapılmış? Tanıtılmış arkadaşlar. Buna göre diyor metinde tanıtılan filozof aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? İbni Haldun'dur. Dikkat edin, Mukaddime adlı eseri meşhurdur arkadaşlar. İlk sosyolog, sosyoloji ilmini kuran olarak da bilinir arkadaşlar İbni Haldun. Dolayısıyla ona göre toplum insanların birbirine ihtiyaç duymalarından doğar. Güvenlik kaygıları nedeniyle kabileler arasında mücadele edildiğini ve sonuçta da bir kabilenin egemenliğiyle devletin kurulduğunu belirtir ve devletlerin doğup gelişip öldüğünü, yani yıkıldığını ifade etmiştir. Mukaddime eseriyle İslam felsefesinde devletle ilgili tartışmalarda öne çıkan önemli bir filozoftur sevgili öğrencilerim. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana seçeneği İbni Haldun olacak. Üçüncü soruya geliyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda gene bir düşünürümüz, İslam düşünürümüz tanıtılıyor ve ismini soruyorlar arkadaşlar. Burada felsefe dinin getirmiş olduğu her şeyi inceler. Eğer araştırdığı şeyi algılayabiliyorsa iki algı, yani ikisinin algısı eşittir sözüyle Gazali'yi eleştiren ve inançsal olanın akılsal olduğunu savunan İslam düşünürüdür. Yaradan açık olarak var olan her şeyi akıl yoluyla değerlendirmeye insanları davet etmektedir. Dolayısıyla felsefenin dinle çatışmadığı, aksine uzlaşı içinde olduğu görüşündedir. Bu düşünürümüz arkadaşlar İslam düşünürü İbni Rüşd'tür. Ve dördüncü soru. Arkadaşlar dördüncü soruda faydacı bakış, eleştirel bakış, dogmatik bakış ve uzlaştırıcı bakış ve karşısında da tanımları verilmiş. Soru diyor ki yukarıda dört farklı bakış açısından iki görüşün açıklaması yanlış verilmiştir. Yani bu dört görüşten iki görüşün önündeki açıklamalar yanlış arkadaşlar. Diyor ki soru, hangi iki başlık yer değiştirirse, yani başlıkların yerini değiştirirsek, hangi ikisi değiştirilirse bakış açılarının doğruluğu sağlanır arkadaşlar. Arkadaşlar birinci ve üçüncü başlıkları, yani faydacı bakışı dogmatik bakışın yerine yazarsak, dogmatik bakışı da faydacı bakışın yerine yazarsak, yani yerlerini değiştirirsek sevgili arkadaşlar karşılarındaki açıklamalar doğru olacaktır. Dolayısıyla Bursa seçeneği 1 ila 3'ü değiştirirsek doğru olur sevgili öğrencilerimiz. Doğru cevabımız Bursa seçeneğidir. Ve geliyoruz 5. soruya. Aşağıda Roman rakamlarıyla verilen önermeleri harf ile verilen felsefi akım ve filozofların isimleriyle eşleştirerek doğru harfi parantez içine yazınız demiş arkadaşlar. Arkadaşlar bu sorunun aynısı ders kitabımızda mevcut. Orayla da çağrışım yapasınız diye bu soruyu aldım. Arkadaşlar sırasıyla birinci maddeye Ç seçeneği, ikinciye E seçeneği, Üçüncüye D seçeneği, dördüncüye C seçeneği ve beşinciye B seçeneğini harfini getirirsek arkadaşlar doğru cevap yapacağız. Yani Ç, E, D, C, B yukarıdan aşağıya bu sıralamayı yaparsak doğru cevap vermiş olacağız. Ve soru 6'ya geliyoruz arkadaşlar. Soru 6'da diyor ki yukarıdaki filozofların hangileri Anadolu'nun batısında yaşamamıştır? Evet. Arkadaşlar Diyojen ve Lukianos Anadolu'nun batısında yaşamamışlar. Diğer felsefeciler Anadolu'nun batısında yaşamış. Biliyorsunuz Diyojen Sinop'ta yaşamış arkadaşlar. Dolayısıyla 1 ve 2'yi burada işaretliyoruz. Yani Adana seçeneği doğru cevap. Sevgili arkadaşlar, Laozi'nin düşüncesinde diyor evrendeki her türlü değişimin beslendiği sonsuz kaynak aşağıdakilerden hangisidir? Adana seçeneğini işaretlersek doğru yapmış oluruz. Ve arkadaşlar 8. soruya geliyoruz. Bir öncül verilmiş. Yukarıda tanıtılan düşünürü diğer felsefecilerden farklı kılan en önemli özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Hipatia. Evet, bu düşünür Hipatia. Arkadaşlar Hipatia burada verilenlerden hareketle diğerlerinden farklı kılan özelliği döneminde yaşayan felsefecilerden kadın olmasıdır arkadaşlar. Hipatia o dönemde kadın bir felsefeci olarak ön plana çıkıyor. Soru 9'a gelelim. Arkadaşlar patristik dönem ve skolastik dönem diye iki dönem var. Yukarıdaki felsefi dönemler aşağıdaki hangi medeniyete ait dönemlerdir? Arkadaşlar bunlar Hristiyan felsefesine, Hristiyan medeniyetine ait dönemlerdir. Dolayısıyla Denizli seçeneğini burada işaretlememiz gerekiyor arkadaşlar. Zaten skolastik dediğimiz zaman hemen aklımıza ne yapmalı? Gelmeli ve patristik dönem ikisi farklı farklı dönemler Hristiyanlık felsefesi. Ve soru 10'a geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir öncül verilmiş. Hristiyanlık felsefesinde denmiş bu konunun işlendiği problem aşağıdakilerden hangisinde yer almaktadır? Okuyalım. Zihnin izlenimlerini kullanarak nesneler hakkında genel bilgiye ya da kavramlara ulaşılır. Bunlar aracılığıyla insan gerçekliğin evrensel bilgisini elde etmenin imkanı bulur. Hristiyanlık felsefesinde bu konunun işlendiği problem aşağıdakilerden hangisi? A. Tümeller problemidir arkadaşlar. Evet, Adana seçeneği tümeller problemi. Ve soru 11'e gelelim sevgili öğrencilerim. Boşluk doldurma sorusu ve şıklardaki hangisi bu boşluklara getirilirse doğru yapılmış olur diyor. Hristiyan felsefesinin ilk dönemi arkadaşlar patristik dönem olarak bilinir. Demek ki birinciye ne getireceğiz? Patristik.
İslam coğrafyasında Bağdat'ta bulunan Beytül Hikme çeviri merkezlerinden birisidir arkadaşlar. Biliyorsunuz burada arkadaşlar o ilk çağ felsefecilerin eserleri ne yapılmıştı? İslam medeniyeti tarafından çevrilmişti. Bura neresidir? Beytül Hikme adı verilirdi bu merkezlere. Bu merkeze daha doğrusu öyle diyelim. Dolayısıyla Bursa seçeneğini ne yapmamız gerekir? İşaretlememiz gerekir. Soru 11'de arkadaşlar. Ve gelelim 12. soruya. Sevgili arkadaşlar 12. soruda bir metin verilmiş ve cümlelere ayrılmış ve denmiş ki bu metinden hareketle Farabi'nin insanın mutluluğunu ve erdemini bağladığı eylem, evet eylem aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Arkadaşlar bu öncüle göre ve Farabi'ye göre insanın mutluluğunu ve erdemini sağlayan eylem akli seçimdir arkadaşlar. Akli seçim Farabi'ye göre insanın mutluluğunu ve erdemini bağladığı bir eylemdir. Dolayısıyla Bursa seçeneğini işaretliyoruz. Doğru cevap Bursa seçeneği, akli seçim. Diğer sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Soru 13. Yukarıdaki düşünür ve filozoflardan hangisi 1500'lü yıllarda yaşamamıştır arkadaşlar? Bakalım. Montaigne, Bacon, Shakespeare, Galileo ve Machiavelli. Evet arkadaşlar, Machiavelli 1500'lü yıllarda yaşamamış. Dolayısıyla daha önceki yüzyıllarda yaşamış, yüzyılda yaşamış. Bundan dolayı Edirne seçeneği, yani 5. madde Machiavelli seçeneği doğru cevaptır. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinizin gözlerini öpüyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Öğretmeninizin dikkat çektiği konulara ve ders kitabınızdaki ölçme değerlendirme sorularına da bakmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle TYT, AYT, YKS ve KPSS sınavlarına yönelik ve LGS sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, LGS sınavına hazırlanan, AYT sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece
Yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.